Sivas Belediyesi olarak şehrimizdeki yeşil alan miktarını artırmak adına çalışmaya devam ediyoruz. Bu minvalde yapılan ve yapımı devam eden yeşil alan projelerimizle bitki örtüsü çeşitliliğini artırarak insanların doğayla bütünleşmiş ferah bir şehirde yaşamalarını arzu ediyoruz. Başkanımız Doktor Adem Uzun öncülüğünde 8 ay gibi kısa bir süre içerisinde 8 yeni mahalle parkını şehrimize kazandırarak eskiyen 21 mahalle parkımızda bakım, onarım ve yenileme çalışması yaptık. Sulamada tasarruf sağlamak adına uzaktan su yönetim sistemini yeşil alanlarımıza kurmaya başladık. Şehrimizin farklı bölgelerinde toplam 1700 adet nitelikli ağacı toprakla buluşturduk. Daha güvenli ve huzurlu parklar oluşturmak için güvenlik kamera sistemlerinin yapımını sürdürüyoruz. Tüm bu çalışmalara ilaveten Başkanımız Doktor Adem Uzun'un talimatlarıyla kısa sürede eksikleri giderilen ve yapımı tamamlanan 27 Haziran Öğretmenler Millet Bahçesi'ni anlam yüklü bir tarihte Öğretmenler Günü'nde hemşehrilerimizin hizmetine açıyoruz. Toplam 57 bin metrekare proje alanına sahip olan Millet Bahçesi'nde yürüyüş yolları, şenlik ve festival alanı, çocuk oyun alanı, çocuk yetenek merkezi, kaykay pisti, basketbol, futbol sahası ve fitness alanı, tematik bahçe, oturma ve dinlenme alanları, Gülücük glutensiz kafe ve 240 araçlık kapalı otopark yer alıyor. Yeşil dokusu ve sosyal donatılarıyla 27 Haziran Öğretmenler Millet Bahçesi şehrimiz için hayırlı olsun. Hep birlikte daha sağlıklı, daha yeşil ve daha huzurlu bir şehir inşa etmek için çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz.